Transfer T V'den herkese merhabalar. Ben Ceren Engin. Bugün siz Trabzonsporlu taraftarlar, sizler için sesleniyoruz. Ey Trabzonsporlular! Unutmayın ki Karadeniz'in dalgaları kadar güçlü ve azimli olan Trabzonspor sadece bir futbol takımı değil, aynı zamanda bir yaşam biçimi. Tarih boyunca başarılarıyla Anadolu'nun gururu olmuş bu büyük kulüp her zaman onurun, mücadelenin, adaletin ve en önemlisi İstanbul hegemonyasına baş kaldırının simgesi olmuştur. bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz yetmiş altı sezonunda İstanbul takımlarının hegemonyasını kırarak Türkiye birinciliğinde şampiyon olan ilk Anadolu takımı oldu. O gün sadece bir şampiyonluk değil, aynı zamanda Anadolu'nun gücünü ve azmini tüm Türkiye'ye gösterdi. Hikayeniz mütevazılıkla başlayıp çalışkanlıkla süren ve adaletle taçlanan bir hikaye. Trabzonspor'un taraftarları her zaman ve her koşulda takımının yanında olmuş, Karadeniz'in fırtınası gibi coşkulu ve sarsılmazdır. Bu taraftar soğuk kış günlerinde atkısını çıkarıp sahaya atan, takımına olan sevgisini her fırsatta gösteren bir tutkunun temsilcisidir. Her zaman fair play ruhuyla hareket eden, rakiplerine saygı duyan, centilmenliğiyle örnek olan bir camianın parçasıdır. Trabzonspor, Anadolu'nun abiyi, İstanbul'unsa en büyük rakibidir. Avrupa'nın en büyük iki şehir takımından birisidir Trabzonspor. Türkiye'de tel örgülerin ilk kalktığı, İstanbul'da dahi seyirci rekorlarını kıran bir takımdır Trabzonspor. Az önce de dediğimiz gibi Trabzonspor sadece bir futbol kulübü değil, bir yaşam biçimidir. Trabzonspor'da oynamak Karadeniz'in hırçın dalgalarıyla yarışmak gibidir. Bu formayı giymek büyük bir onurdur. Hadi Trabzonsporlular, Karadeniz'in coşkusuyla, fırtınasıyla, dalgalarıyla takımımızın yanında duralım. Unutmayalım ki Trabzonspor sadece bir kulüp değil, bir aile. Bu gurur hepimize yeter. Bize her yer Trabzon derken abartmadan yurt içi ve yurt dışı fark etmeksizin tüm statları dolduran taraftarlar. Şimdi hep birlikte fırtına gibi esip dalgalar gibi coşacaksınız. Hep birlikte hakkımızla kazanacağız. Çünkü siz Trabzonsporlusunuz. Geçmişte bir ilki başardınız ve ilkleri başarmaya da devam edeceksiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.